Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaş pasta lezzetinde muzlu çikolatalı nefis bir kek tarifi hazırlayacağım. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin hazırlanış aşamalarına geçiyorum. Tarifimde 4 adet orta boy yumurta kullanıyorum. Yumurtaları çırpma işlemi için büyük bir kaseye alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde en az 2-3 dakika boyunca çırpıyorum. Kekinizin güzel kabarması ve yumurta kokmaması için çırpma süresini bu sürenin altına indirmemeye çalışın. Yumurtaları ve toz şekeri krema kıvamına gelinceye kadar çırptım. Şimdi üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı süt ekliyorum. 3 yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum. Malzemelerin karışmasını sağlayacak kadar çırpıyorum. Unu elekten geçirerek sıvı kek karışımıma ilave etmeye başlıyorum. Genelde 2-2,5 su bardağı arası un kullanıyorum. Kullanacağınız malzemelere göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Hafif akışkan bir kek hamuru elde edeceğiz. Son olarak bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyerek elekten geçiriyorum. Kek karışımına unu ekledikten sonra çok fazla çırpmayalım. Kaşıkla karıştırmamız yeterli. Kek harcımın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bir adet büyük boy olgunlaşmış muzu bu şekilde küçük parçalara böldüm ve kek karışımıma ilave ediyorum. Tarifte kullanacağınız muzun ham muz olmamasına dikkat edin. Lezzetinin güzel olması için olgunlaşmış muz kullanmalıyız. Bir çay bardağı civarı damla çikolata kullanıyorum. Bu arada kullandığım damla çikolatalar bitter. Ve son olarak bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz içi ekliyorum. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ve karıştırıyorum.
Muzları ezmemek için dikkatli karıştırmaya çalışın. Kullanacağım kek kalıbına bir tatlı kaşığı tereyağı sürüyorum. Ve kek harcımı döküyorum. 175 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 30 dakika civarı kontrollü olarak pişmeye bırakacağım. Kekim fırından çıktı. Kürdan testi yaptım. Gayet güzel pişmiş. Servis tabağına ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kalıptan gayet rahat çıkıyor. Kek kalıbınızın durumuna göre sıcak ya da ılıkken servis tabağına alabilirsiniz. Servis için tamamen soğumasını bekleyeceğim. Şöyle bir dilim keserek içini göstermek istiyorum. Çok güzel pişmiş. Muz ve çikolatalar da harika görünüyor. Sunum için üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Ve son olarak fıstık tozu serpiştiriyorum. Muzlu çikolatalı kekimiz servise hazır. Harika bir görüntü oldu.
Muz ve çikolata uyumunu sevenlerin bu tarifimi mutlaka denemesini öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup zil sesini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videoma beğeni ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki tarif videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.